Şimdi de Magazin D'nin merakla beklenen fotoğraflarla nostalji köşesiyle karşınızdayız. Bakalım bu haftanın sürpriz ismi kimmiş?
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gün ışığım gel, gel çok karışığım gel.
Bu güzeller güzeli sarışın kız çocuğunu tanıyabildiniz mi? Sizi daha fazla merakta bırakmayalım. Bu hafta fotoğraf kareleriyle çıkacağımız nostaljik yolculuğumuzun konuğu Çağla Kubat.
Şimdi burada kaç yıl geçmişe dönüyoruz?
Burada herhalde 1 yaşında bile değilim diye düşünüyorum. Dolayısıyla 29 sene geçmişe dönmüş oluyorsun.
Çağla Kubat'ın albümündeki çocukluk fotoğraflarının neredeyse tamamı deniz kenarında çekilmiş. Anlaşılan sörf kraliçesinin deniz tutkusu çocukluğundan beri süregeliyor.
Büyük bir kısmı tabii ki Çeşme'de geçiyor. Dolayısıyla da bana çok, yani böyle tam olarak o anları hatırlamasam bile çok güzel bir çocukluk geçirdiğimi, Çeşme'yi ve bütün başlangıçlarımı orada yaşadığımı çok net bir şekilde hatırlıyorum.
Çağla Kubat ailece denizi çok sevdiklerini söylüyor ve bir anısını paylaşıyor bizimle.
Biz bütün ailece denizi çok severiz. Ben daha küçücük bir bebekken annemler tekneye giderlermiş, tekne gezilerine giderlermiş. Hatta bir kere 7 aylıkken falan babam beni anneme verirken suya düşürmüş. Ve o zaman bile benim suda çok korkmuşlar tabii, ne olacak çocuğa, küçücük bebek suyun içinde. O zaman bile benim güldüğümü görmüşler suyun dibinde ve o yüzden de yani o zamandan beri denize büyük bir sevgim vardı ve çok çabuk yüzmeyi öğrenmiştim zaten.
Bir evin bir çocuğu olan Çağla Kubat'ın özellikle babasına olan düşkünlüğü fotoğraf karelerine de yansımış.
Özellikle babamla inanılmaz bir ilişkim vardı her zaman. Genel olarak biz üçlü bir takım gibiydik. Çünkü ben tek çocuktum. Annem, babam ve ben her yere birlikte gideriz, birlikte gezeriz ve tabii ki küçük bir kız çocuğunun genelde olduğu gibi babasına aşıktım.
Aşk oyunu buna derler güzelim.
Fotoğraf albümünün sayfalarını çevirdikçe Çağla Kubat'ın güzelliğini annesinden aldığını görüyoruz.
Evet, çok hoş. Hala da çok güzeldir annem.
Güzel, güzel, güzel.
Çağla Kubat'ın ailesindeki kadınların hepsi gerçekten çok güzel. İşte ünlü oyuncunun annesi ve teyzesiyle birlikte çekilmiş fotoğrafı.
Bu teyzem anneme çok benzer.
Hı hı.
Hepimiz anneannem Bulgar göçmenden geldiği için sarışın renkli gözlü oradan geliyor sanıyorum.
Bütün aile güzel galiba sizde.
Evet. <laughs>
Çağla Kubat çok sevimli bir kız çocuğuymuş. Baksanıza objektife nasıl da poz vermiş.
Çok artistik pozlar. O zaman daha iyi poz veriyormuşum sanki. Şimdi bakıyorum da fotoğraflara. Tabii çocukluğun verdiği bir şirinlik de var işin içinde.
Çeşme'de çekilmiş ilginç bir fotoğraf geçiyor elimize. Çağla Kubat eşeğin üzerinde. Hikayeyi güzel oyuncunun kendisinden dinleyelim.
Manavın eşeğinle devamlı gezdirirlermiş beni yazlıkta. Hatta süper büyük baba falan ilan etmişlerdi büyük babamı. Çünkü sürekli olarak sabahları erkenden kalkıp bana bunu sağladığı için, bu olanağı <laughs> sağladığı için.
Çağla Kubat'ın fotoğraf albümünün sayfalarını çevirmeye devam ettiğimiz sırada dizi setinden gelen patlama sesiyle irkiliyoruz.
Burada polis motoru
Neyse ki önemli bir şey değilmiş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu fotoğraf gerçekten çok ilginç. Kanal D'nin Arka Sokaklar dizisinin komiser Elif'i meğer küçük bir kız çocuğuyken polis olmak istiyormuş. Sırf bu yüzden babası Çağla Kubat'a polis motoru almış.
Polis olacağınız o zamanlarda İstiyor muydunuz peki polis olmayı?
Bayağı ün salmıştım. O zamandan belliymiş demek ki. Polis değil de böyle özel ajan, dedektif, belki sivil polis, aslında şu anda yaptığım işe yakın işler ilgimi çekiyordu.
Manken olmayı düşünüyor muydunuz peki?
Hiç düşünmüyordum.
Manken olmak hiç aklında yokmuş Çağla Kubat'ın. Ancak katıldığı güzellik yarışması ona derece kazandırmış. İşte o önemli güne ait bir fotoğraf.
Benim için önemli bir an tabii. Hayatımın çok önemli bir değişim noktası. Dolayısıyla onun da fotoğrafını koymuştum oraya.
Kaçıncı güzeliydiniz peki?
İkinci.
Türkiye ikinci. Kimler vardı o dönem bak?
Azra birinciydi. Esra Eron üçüncüydü. Nihan Akkuş da dördüncüydü.
Çağla Kubat 29 yıllık yaşamına ait en önemli anıları Magazin D ile paylaştı. Güzel oyuncu dönüp arkasına baktığında mutlu ve sevgi dolu bir çocukluk gördüğü için şimdi şükrediyor.
O kadar mutlu bir hayat yaşamışım ki yani ne bir kaçırdığım bir şey olduğunu düşünüyorum. Ne yaptığım herhangi bir şeyden pişmanlık duyuyorum. Gerçekten çok müthiş bir ailem vardı. En güzel şekilde gezdim, en güzel şekilde yaşadım. Bu arada işte her zaman bir işim de oldu, onu da yaptım. Sporuma da devam ettim. İşte uluslararası anlamda ülkemi de temsil ediyorum. Hala da istediğim gibi hayat yaşıyorum. Çok mutluyum o yüzden.